Olmaz dedim, olmaz dedim, olmaz dedim, olmaz dedim. Oldurdular. Selam millet, Mert karşınızda. Öncelikle hepinizin bayramını kutlarım. Umarım güzel bir bayram geçiriyorsunuzdur. Hepiniz tatillerdesiniz. Bakın ben burada hala video çekiyorum. Öyle YouTuber'mış, hayatı çok güzelmiş falan öyle bir şey yok. Çalışmaya devam. Neyse, bugün yine bir Airpods Pro videosuyla karşınızdayım. Bir daha Airpods Pro videosu çekmem demiştim. Ama Çinliler yine yaptı yapacağını. Sonunda aktif gürültü engelleyicisi çalışan, parantez içinde, AirPods Pro'yu yaptılar. Açıkçası ben de merak ediyorum bu aktif gürültü engelleyicisinin ne kadar verimli çalıştığını. Hep birlikte deneyip göreceğiz. Bu arada bu video bir çekiliş videosu. Aranızdan şanslı iki kişiye çakma airpods Pro hediye edeceğim. Bildiğiniz üzere bir tane klavye çekilişimiz var. O hala devam ediyor. Bu iki çekilişin sonucunu birlikte açıklayacağım. Size söz veriyorum, çok fazla uzatmayacağım. Yakında ikisi birden açıklanacak, hatta üçü birlikte. Çekilişe katılma koşullarını videonun devamında söyleyeceğim. Ürünü satın aldığım linki aşağıda açıklama kısmına bırakıyorum. Hadi bir an önce hemen şurada ürünümüze geçelim. Evet, ürünümüz sağ salim elimize ulaşmış. Hiçbir yerinde bir darbe yok, bir yırtık yok. Paketin boyutundan anlamışsınızdır. İçinde bir değil iki tane AirPods Pro var. Vergi mevzusuna geleyim. Yine vergiyi patlattılar. Bayağıdır yapmıyordum, biraz kıllatayım dedim. Ben bu ürüne vergi ödemedim aslında ama siz sipariş verdiğinizde vergi ödemek durumunda kalacaksınız. Daha önceki deneyimlerimden söyleyeyim, en fazla 30-35 lira bir vergi kesilir. Peki ben neden vergi ödemedim onu söyleyeyim. Bu AirPods Pro'lar bana ücretsiz geldi. Firmaya yazdım, dedim hani böyle böyle ben tanıtıyorum AirPods Pro'lardan, bana göndermek ister misiniz dedim. Tamam dediler, hatta iki tane istedim, bir tane de ben çekilişle vermek istiyorum dedim. Vergiler dahil kargo seçeneğiyle yolladıkları için ben herhangi bir vergi ödemedim. Yani bana yollayan Çinliler ödedi bunu. Neyse hadi sizleri çok bekletmeden kutumuzu açalım. Yine bıçağım vesaire yok. Tornavidamsı küçücük bir şeyle açacağım. Bu var ya hiçbir şeyi açmaz ha. Yine neyse deldi. <laughs> Yok baba, çok zor. Ah! Allah'ın iman gücü. Oğlum bu ne lan, matruşka gibi paket içinde paket. Benim şunu şuralardan delmem lazım yine. Her defasında bir tane bıçak alacağım diyorum. Hep unutuyorum. Hep de videonun başına otururken aklıma geliyor. Neyse. Öf. Babalar sarmış ha. Hadi bakalım. Bu ne lan?
Evet, büyük ihtimal dışına bir kutu daha geçirdiler. Güzel. Hoppa. Bunu direkt kenara alıyorum. Zaten aynısı. Bu kutumuzda da işimiz bitti. Evet, geldik kutumuza. Kutumuz gayet güzel gözüküyor. Bu arada bir AirPods'un çakma olup olmadığını hiç açmadan şu şekilde anlayabilirsiniz. Mesela görüyorsunuz şu an düz duruyor. Arkasını çevirdim, yan duruyor. Bu genellikle çakma AirPods'larda yapılan bir hata kutularken. Bir de şöyle göstereyim. Şurada gördüğünüz seri no genellikle çakma AirPods'larda kullanılan seri no. Çoğunlukla aynı olur. Sonunda KKT'yi gördüğünüzde direkt kaçın. Çünkü AirPods'larda ikinci el dolandırıcılığı çok fazla olmaya başlamış. Bana çok mesaj geliyor. İşte atıyorum 600 liraya ikinci el AirPods 2 buldum, gittim aldım diyor adam. Ondan sonra işte çakma olduğundan şüpheleniyor. Direkt bana yazıyor. Birkaç şey soruyorum. Birkaç bir şey denemesini istiyorum ve sonucunda çakma olduğunu öğreniyor. Ya bir yandan da kazıklanmış oluyor. Çünkü bunlar 300 liralık ürünler. Bir de kullanılmışını gidip 600 liraya satın alıyor. Yani üzücü. Bu konularda dikkatli olun. Bu kadar dolandırılmayın diye videolar çekiyorum. Yukarıda da çıkacak en son çektiğim dolandırıcılık videosunu oradan izleyebilirsiniz. Hadi neyse açalım. Hatta bir AirPods'un çakma olup olmadığını nereden anlayabilirsiniz? Bununla da alakalı bir video çekebilirim. İsterseniz aşağıda yorumlarda belirtin. Duruma göre bakarız. Kutumuza bir göz gezdirelim. Ön tarafındaki kulaklık görselleri kabartmalı. Yan tarafında AirPods Pro yazısı ve logolarımız mevcut. Evet. Düş lan. Evet. Neyse ilk şunlara bir bakalım. Klasik kitapçıklarımız. Hepsi var. Bu arada soranlar oluyor. Sticker çıkmadı, oradan sahte olduğu belli diye. Orijinal AirPods'larda da sticker çıkmıyor bu arada. Bilginiz olsun. Oğlum bunu nasıl soktunuz ya içine? Heh. Bunu ne yapıyoruz? Okumuyoruz. Zaten ben ne yapmamız gerektiğini anlatıyorum. Evet. AirPods'umuzu alalım. Şöyle bir kutu içeriğimize bakalım. Kutumuzun içinden bir tane şarj kablomuz çıktı. USB Type-C'den Lightning'e dönüşen bir kablo. Şöyle görebilirsiniz. Doku olarak gayet kaliteli. Buna da yol verdik. Şimdi kulak tıpalarımız var. Evet, toplamda iki boy kulak tıpamız mevcut. Bunlar büyük boy, bunlar küçük boy. Üstünde de orta boylar takılı. Kutumuzda işimiz bitti. Evet, genel olarak kutumuza bir bakalım. Klasik bildiğimiz AirPods kutumuz. Arkasında yazılarımız mevcut. Kapağımızı açtık, kulaklıklarımızı çıkarttık. Şöyle göstereyim. Kutunun iç kısmında da yazılar mevcut. Kutunun mıknatısı gayet iyi. Herhangi bir boşluk yok, sallanmıyor. Kapattıktan sonra da çıkan bir ses yok. Kulaklıkların mıknatısına bakalım.
Bunlar da gayet iyi. Kutumuzu kapattıktan sonra herhangi bir şıngırdama yok. Ve kulaklıklarımızın altında bulunması gereken yazıları da mevcut. Sensörler hepsi doğru yerlerinde. Mikrofon kısmımız da olması gereken gibi kulak tıpalarımız da aynı şekilde. Evet, şu an için fiziksel görünümde bir problem yok. Evet, şimdi bir kulaklığımızı açalım. Pop-up ekrana bakalım. Hemen geldi. Airpods Pro sizin değil diyor. Bağlan dedik. Arkasındaki tuşa basılı tutuyoruz birkaç saniye. Ve bağlantı başarılı. Bluetooth ayarlarına giriyorum. Şurada görebilirsiniz. Mert Airpods Pro 2 diye yazıyor. Çünkü daha öncesinde başka bir çakma AirPods Pro bağladığım için yanına 2'yi ekledi. Özelliklerine geldik. İsmini değiştirebiliyoruz. Ne yapalım? Mert ANC diyelim. Aktif gürültü engelleyicinin İngilizcesi. ANC Pro yapalım. İsmimiz değişti. Gürültü engelleme ve şeffaf mod var ama kulaklıkları yuvalarından çıkarmanız gerekiyor bunları kullanabilmeniz için. Hatta çıkartalım. Evet, ürünümüzün şarjı yoktu. Bir 15 dakika kadar şarj ettim. Açıyorum kapağını. Şu an gördüğünüz gibi pop-up geldi. Kapatıyorum. Açıyorum. Hız olarak fena değil. Evet. Gayet güzel diyebilirim. Pil yüzdelerinde bir sıkıntı yok gibi. Hemen kulaklıklarımızı çıkartalım yuvalarından ve çıkarttığımızda kulaklıklarımızın şarjını %100 gösteriyor. Ardından AirPods'larımızın tuş atamalarını yapabiliyoruz. Sağ ve sol kulaklık olarak ikiye ayrılıyor. Siri ve gürültü denetimi seçenekleri var. Ben solu Siri yapmak istiyorum. Sağ tarafta gürültü denetiminde kalsın. Şurada otomatik kulak algılama seçeneği var. Ben bunu açıyorum. Kulaklığı takıp çıkardığınızda müziğin durup tekrar başlamasını sağlıyor. Yani üstündeki sensörleri devreye sokuyor. Burada mikrofonumuz var. Otomatikte kalmasını tavsiye ediyorum. Sağ veya sol olarak ayarlayabilirsiniz. Bu arada bu kulaklıkları tek tek de kullanabiliyorsunuz. Hangisi kutunun dışındaysa otomatik o mikrofonu ayarlıyor. Bunu da belirteyim. Ve gelelim gürültü engelleme, yani gürültü denetimi bölümüne. Kulaklıkları çıkartalım. Bu modların çalışması için kulaklıkları kulağımıza takmamız gerekiyor. Evet, şu an kulaklığımız kapalı modda. Şeffaf moda alıyorum. Bir blink sesi veriyor. Şu an size yaşadığım deneyimi anlatmam çok zor. Daha öncesinde zaten geçirgenlik modu aktif olan modelini incelemiştim. Bunda da var aynı özellik. Sesimi kulaklığın mikrofonundan tekrar alıyorum. Milisaniyelik bir gecikmeyle ve biraz daha robotik geliyor. Yani kulaklıklar kulağınızda takılıyken çok rahat karşınızdakiyle anlaşabilirsiniz. Tek dezavantajı kendi sesinizi biraz duyuyorsunuz. Dediğim gibi milisaniyelik bir gecikme olduğundan dolayı. Ama geçirgenlik modu, yani şeffaf mod muhteşem çalışıyor. Kapalı moda döndüm tekrar. Kapalı modda hiçbir şey yok. Normal, standart kulağınızdaki kulaklığın oluşturduğu pasif gürültü engelleyiciyle devam ediyor. Ve gürültü engellemeye tıklıyorum. Ses, ses, bir daha kapalı moda alıyorum. Arasındaki farkı anlayabilmek için. Ses, ses. Yani çok başarılı diyemem. Orijinaliyle alakası yok, onu söyleyeyim. Yani yapmışlar ama çok başarılı olmamış. Çok hafif gürültüyü engelliyor. Yani böyle uçağa falan bindiğinizde, otobüse vesaire bindiğinizde o hafif oluşan uğultuyu engeller ama fazlasını beklemeyin. Biraz daha iyi yapabilirlerdi açıkçası. Şimdi bir kulaklıkların GPS'ine bakalım çalışıyor mu diye. Biliyorsunuz iPhone'u bul özelliği var AirPods'larda. Bunu çakmalarında da yapıyorlar. Oo, Bu arada şunu da eklemek istiyorum. Şöyle göstereyim. Mert iPhone'u Mert ANC Pro Left Right diye ayırıyor ve AirPods Pro ikonu var. AirPods Pro kutusunda şarjını ayrı olarak gösteriyor. Bu diğer tanıttığım çakmalarda normal klasik bildiğimiz AirPods olarak görüyordu. Bunu Pro olarak görüyor. Bakın şöyle göstereyim. Şurada AirPods Pro'ların simgesi var. Buradan modlar arası geçiş yapabiliyorsunuz hızlı bir şekilde. Ses açıp kısabiliyorsunuz. Güzel gelişmeler var. Neyse, GPS bölümüne gelelim. Bul yazdığınızda hemen burada çıkıyor. Yine her zamanki gibi şu harita bölümünü kapatacağım çünkü yerim belli oluyor. Ama görüyorsunuz yerimi gösteriyor ve doğru olarak gösteriyor. Onu söyleyebilirim. Bu da gayet güzel çalışıyor. Hemen çok hızlı bir şekilde kulaklıklarımızı kulağımıza takalım ve diğer testlerimize geçelim. Bu arada soranlar oluyor. Ben tekrar tekrar söyleyeyim. Bu kulaklıklar Android cihazlarda da çalışıyor. Bu arada şeffaf bot açık. Konuşamıyorum kendi sesimi duyarken. Yani Android cihazlarınıza da bağlayabiliyorsunuz. Laptoplarınıza da bağlanıyor. Yani Android cihazların hepsinde güzel bir şekilde çalışıyor ama bu pop-up ekran için ayrı bir uygulama indirmeniz gerekiyor. Çünkü Apple ekosistemine ait bir ürün ve ona göre bir çip kullanılıyor. Ama pop-up ekran programını indirmeden de gayet güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. Normal standart bir Bluetooth kulaklık bağlıyormuş gibi bağlayacaksınız. Evet, şimdi bir müzik açayım ben. Kendimi bir dinleyeyim. Kendi sesimi duymuyorum şu an. Biraz da tiz sesler duyabileceğim bir müzik açayım. Hemen klasik bir müzik. Bu arada muhakkak bu müziği dinleyin. Benim en sevdiğim klasik müzikler arasındadır. Ve gerçekten tizleri başarılı. Basları çok böyle gümbür gümbür değil ama bu aslında iyi bir şey. Çok equalizer'la oynanmamış. Yani sesi orijinale yakın alıyorsunuz. Çünkü bazı modellerde böyle bum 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 böyle çok şişirilmiş bir equalizer kullanıldığı için gerçek temiz sesi duyamıyorsunuz. Ses seviyesi falan gayet güzel. Yani üst limitini beğendim. Biraz daha yüksek olabilirdi ama benim için yeterli. Midler de güzel, gayet iyi. Ses konusunda bir sıkıntı yok. Önceki modellere çok benziyor zaten. Hatta son incelediğim sadece geçirgenlik modu aktif olanla birebir aynı sesi. Şimdi bir de mikrofon testimizi yapalım.
Evet, klasik hep mikrofon testini yaparken söylüyorum bunu. Çekilişe katılma koşullarını söyleyeyim. Abi yukarıdaki kameranın pili bitti lan. Nasıl olabilir ya? Abi deliriyorum böyle şeyler olunca. Gerçekten deliriyorum yani. Abo diye tepki mi olur bu arada ya? <laughs> Şaşırdım ama yani daha yeni şarj ettim ya. Aman neyse. Evet, çekilişe katılma koşullarını söyleyeyim. Şurada Instagram'ım çıkacak. Onu takip etmeniz gerekiyor. Tabii ki abone olup bildirimleri açmanız ve bu videonun altına herhangi bir yorumda bulunmanız gerekiyor. Instagram adresinizi yazarsanız size ulaşmam daha kolay olur. Ama spam'a düşmesin diye sadece Instagram adresinizi yazmayın. Bir şeyler daha yazın. Video hakkındaki düşüncelerinizi yazabilirsiniz vesaire. Ayrıca herkes birer tane yorum atarsa sevinirim. Çünkü herkese tekil kişi olarak alacak çekiliş programı. 50 tane yorum yazıyorsunuz. Hepsi birden spam'a düşüyor ve yayınlanmıyor yorum. Boşuna gidiyor yorumlarınız. O yüzden birer tane atarsanız sevinirim. Hadi diğer testlerimize geçelim.
Şimdi müzik ve gecikme testimizi de yapalım. Hem PUBG'de deneyeceğim hem de bir video açacağım. Ses senkronize gidiyor mu? Siz karar verin. Ses şu an kulaklıklardan gelecek. Training moduna geçiyorum daha iyi gösterebilmek için. Silah seçelim. Mesela ne olsun? Hadi alalım şu dandik silahı.
En büyük akıllı saatini inceleyeceğiz. En büyükten kastım ekranı en büyük. Zaten anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Bugünkü konuğumuz Lemfo Lem T modeli.
Evet, müziğimiz şu an durmuş durumda. Bir kere basıyorum sağ kulaklığa. Müzik başladı. İki kere basıyorum. Bir sonraki şarkıya geçti. Bir kere daha basıyorum. Müziğimiz durdu. Biraz ileri sarıyorum. Arda arda 3 kere basıyorum. En başa alması lazım. 1, 2, 3. Aldı. Bir daha basarsam bir önceki şarkıya geçecek. Gayet güzel çalışıyor. Bir daha durduralım müziğimizi. Ve basılı tutalım. Şu an tabii siz duymuyorsunuz. Bir bip sesi geldi ve modu değişti. Şu an şeffaf moda geçti. Kendi sesimi duyabiliyorum. Hatta onu da göstereyim geçişini. Basılı tutuyorum yine. Gürültü engelleyiciye geçti. Basılı tutuyorum bir daha. Tekrar şeffaf moda geçti. Bunu kapalıya gelmesi için de ayarlayabiliyorsunuz. Ayarlarda mevcut. Yani üçünün arasında da dolaşabilir. Ben sadece ikisini seçtim. Tekrar kapatalım. Evet, gayet güzel. Burada biraz geç geçiyor ama kulaklıkta o bip sesinden sonra direkt modu değişiyor. Evet, sol kulaklığımıza geçelim. Bir kere bastım. Müziğimiz başladı. İki kere bastım. Müziğimiz değişti. İleri sarıyorum yine. Üç kere bastım. Basamıyorum bu arada üç kere. Ha, oldu. <laughs> Bir daha bastığımda bir önceki şarkıya gelecek. Tekrar üç kere basıyorum. 1, 2, 3. Vallahi oldu. Yapabildim. Sol kulaklığa basılı tuttuğunuzda da Siri'yi açması gerekiyor.
Yarın hava nasıl?
Yarın hava sıcak ve güneşli. En yüksek sıcaklık 36 derece.
Yanıyoruz ulen. Şimdi sensörlerimizi deneyelim. Kulaklığı kulağımdan çıkarıyorum. Durdu. Takıyorum. Devam ediyor. Diğerini çıkarttım. Durdu. Taktım. Devam ediyor. Bu arada kulağınıza güzel oturtmanız lazım. Sensörler bazen algılamayabiliyor. Ama genel olarak düzgün çalışıyor. Tekrar çıkartıyorum. Gayet iyi. Evet, dün videonun kapanışını yapamamıştım çünkü bu sefer de karşımdaki, yani bu gördüğünüz kameranın şarjı bitmişti. Tekrarlıyorum, çekilişe katılmayı unutmayın. Ürünün linkini aşağıda açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Kaçıyorum artık ben. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.